Demokrat Parti Lefkoşa Milletvekili Serdar Denktaş, Gazimağusa Milletvekili ve Parti Başkanı Fikri Ataoğlu ile eski Milletvekili Doktor Mustafa Arabacıoğlu Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni ziyaret etti. Nezaket ziyaretinde pandemi sürecinde yüksek öğretimin durumuyla ilgili de görüş alışverişinde bulunuldu. Görüşme öncesi düzenlenen basın toplantısında konuşan DAÜ Rektörü Profesör Doktor Aykut Hoca'nın çok değerli siyaset insanlarını DAÜ'de ağırlamaktan mutluluk duyduklarını ifade etti. Profesör Doktor Hoca'nın 2020-2021 Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçlarına göre bir devlet üniversitesi olan DAÜ'nün yerleşen öğrenci sayısını bir önceki yıla göre en fazla artıran üniversite olduğunu kaydetti.
Bildiğiniz gibi yüksek öğrenim sınavı sonucunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öğrencilerin yerleşimiyle ilgili sonuçlar açıklandı. Doğu Akdeniz Üniversitesi, bir devlet üniversitesi olan Doğu Akdeniz Üniversitesi de en fazla artışı gösterdi yerleştirme sonuçlarına göre. Geçen yıla göre %26 öğrenci yerleşmesinde bir artış sağlanarak 1635 öğrenci programlarımızda öğrenim görmek üzere yerleşti.
DAÜ'nün YKS sonucunda yerleşen eşdeğer öğrenci sayısında birinci sırada olduğuna da dikkat çeken Profesör Doktor Hoca'nın burslu programların yanı sıra burssuz programların da tercih edildiğini ifade ederek bu durumun DAÜ programlarına gösterilen ilginin bir göstergesi olduğunu belirtti. Profesör Doktor Hoca'nın pandemi sürecinin yüksek öğretimde sıkıntılara yol açtığını ancak DAÜ'nün 2020-2021 akademik yılı için gerekli hazırlıklara devam ediyor olduğunu vurguladı. Demokrat Parti Lefkoşa Milletvekili Serdar Denktaş ise yaptığı konuşmada adanın ilk üniversitesi olma özelliği taşıyan DAÜ'yü ziyaret etmekten dolayı mutluluk duyduklarını aktardı.
Ben tekrar teşekkür ediyorum size zaman ayırdığınız için. Çok yoğun bir tempo içerisinde.
Milletvekili Denktaş söz konusu ziyareti DAÜ'nün yeni yönetimini tebrik etmek ve fikir paylaşımında bulunmak üzere gerçekleştirdiklerini belirtti.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni ziyaret etmekten mutluluk duyuyorum. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Her ne kadar bir seçim dönemi olsa da aslında bu bir de aynı zamanda yeni yönetimine Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin bir hayırlı olsun ziyareti şeklinde algılanmalı.
Teşekkür ederim.